Merhaba arkadaşlar. Artık her gün yoruldunuz. Ayrı bir haberin gelmesinden muhtemelen yani ne oluyor sorusuyla beraber herhalde uyanıyorsunuzdur. Türkiye ne oldu da bu kadar büyük bir dönüşümü yaşıyor? Ya bunu örneklerle anlatmak isterim ama tek bir örnek bunu anlatmaya yetmez. Yani zaman zaman ülkelerin kaderleri, yaşam tarzları, dönüşümlerini okumanızı tavsiye ediyorum. Yani bunu özellikle genç arkadaşlar için de sıklıkla söylüyorum. Mesela Güney Kore'nin yol haritasını, Norveç'in yol haritasını. Çünkü hepsi birbirinden farklı. Japonya'nın yol haritası, Almanya'nın yol haritası. Bunlar nasıl gelişmişler? Nasıl büyük savaşlardan çıkmış olmalarına rağmen tekrar nasıl ayağa kalkabilmişler? Felsefesi neymiş? İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk kurulduğundaki felsefesi neymiş? İşte bunların her birini bir kenara koyduğunuzda yapacağınız önemli maddeler var. Yani bu maddelerden bir tanesi memleketi öncelemek. Yani memlekette üretilen her türlü ürünü birinci önceliğinize almak ve onu tüketmeye başlamak. Yani bizim hani geçmişte belki hatırlarsınız, bizim dönemimiz hatırlar. Yerli mal haftası vardı. Yani biz yerli mal haftasında işte biz <laughs> öyle anlatıldı. Yani yerli üretim olan ürünleri götürürdük. O zaman Çikitamız falan yoktu. Yani ama böyle yabancı muzlar getirenler olurdu. Mesela hocalarımız kızardı. O yerli üretim falan değil derdi. Yani ta o zaman imkansızlıklarla bile, tarımla bile yerli üretimin ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Şimdi bakıyorsunuz, bugün geldiğimiz yere baktığınızda öyle bir yerdeyiz ki, öyle bir yere doğru gidiyoruz ki artık milli muharip uçak konusu bile sıradanlaştı. Yani sanki her gün uçak yapıyormuşuz havasında konuşmaya başladık. Kötü anlamda söylemiyorum, bunu çok iyi anlamda söylüyorum. Dün Sayın Kotil'in açıklamalarına baktım. Bu arada yarın röportajım İsmail Bey'le, İsmail Demir'le ilk yaptığımız röportajımız yarın yayınlanacak. Yayınlanacağı yeri de size yarın açıklayacağım. Daha doğrusu yarın Tweet'ten de paylaşacağım bunu, nerede olacağını. Yayınlanmadan bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü her zaman aksilikler olabilir. Yayınlansın, yayınladıktan sonra size bilgi vereceğim. Onunla da konuşurken aynı şeyi sormuştum kendisine. Kotil'in şimdi açıklamalarına bakıyorum. Onu bölümünü İsmail Demir'den dinlersiniz.
Sayın Kotil böyle başlıklar atmış aslında, manşetlik başlıklar atmış. Bunlardan bir tanesi diyor ki evet Milli Muharip Uçağı konuşuyorsunuz, Atak 2'yi konuşuyorsunuz, pardon Atak 2'yi, Anka 3, Hürjet gibi falan konular konuşuluyor. Ama asıl bizim 6000 tane biz mühendis kazandık diyor. Artık bundan sonra her şeyi yapabiliriz. Sıklıkla söylediğim şey de buydu hatırlarsanız arkadaşlar. Yani bizi takip eden insanlara söylediğimiz altyapıydı. Altyapı varsa, yani makine yapabilen ülke her şeyi yapar. Üreten ülke her şeyi yapabilir. Mühendisleri iyi olan ülke her şeyi yapabilir. Mesele bu altyapıyı kurabilmek. Yoksa tek bir ürün çıkartmak üzerine odaklandığınızda yapamayacağınız bir şey yok. Yaparsınız arkadaşlar. Yani oradan alırsınız, buradan alırsınız. Onu birleştirirsiniz. Tersine mühendislik yaparsınız. Çözersiniz işi. Ama kalıcı ürünler, inovasyonla geleceğe oynamak istiyorsanız altyapınız, test merkezleriniz, fabrikalarınız, mühendisleriniz olması gerekiyor. Eğer bu olursa geleceği kazanıyorsunuz. Yani bugün savunma sanayinde özgüven patlamasının nedeni bu üç tane söylediğim şeyin yapılmış olması. Ve bu özgüven 2025'teki testi önce 2024'e, 2024'teki testi 2023'e aldı. Bakın hadi gelin beraber siz de Milli Muharip Uçağı'nın şifrelerini çözelim. Çünkü Milli Muharip Uçağı'nın üzerinde birçok şifre var. Bunu şey olarak söylemiyorum yani komplo teorilerindeki şifreler gibi değil. Bir, Milli Muharip Uçak için bir ekip oluşturuldu ve bu ekip bundan sonraki birçok şeyi de tasarlayacak ekip. Bu şifresi, birinci şifresi bu. İkinci şifresi test merkezleri. Milli Muharip Uçağın test merkezleri. Ben gittiğimde hatırlarsanız size anlatmıştım. Bunu televizyonda da anlattım, burada da anlattım. Sizlerle paylaştım. Daha ilk parçaları birleştirilmeyeden önceki aşamadaydı. Yani üç büyük blok halinde birleştirilecekti. Onları yapıyorlardı. Hatta ne kadar etkilendiğimi söylemiştim siz hatırlarsınız. Orada arkadaşlar şunu söylediler. Dediler ki bana abi yani geldim burada bizi birleştiren bölümde görüyorsun ama asıl önemli tesisler ön tarafta kuruluyor. Niye dedim ön tarafta kurulan tesisler? İşte rüzgar tüneli, büyük yapılacak olan rüzgar tüneli. Milli Muharip Uçağın seri üretimin yapılacağı yer, test merkezleri. Hepsi ön tarafta Milli Muharip Uçak fabrikasının, daha doğrusu mühendislerin olduğu yerin ön tarafında.
Asıl yer orası olacak dediler. Biz bu arada şu anda bir tane prototip hazırlıyoruz. Evet, o test merkezleri hızla ilerliyor. O hızla ilerlemenin şu anda avantajını kullanıyorlar. Avantaj ne? Bunu sordum ben şeye. Oradaki mühendislere de, daha doğrusu bu işin yetkililerine sordum. Test merkezini niye yapıyorsunuz dedim. Dediler ki iddialı mı olmak istiyorsunuz dünyada, iddialı ülkelerden olmak istiyorsanız testlerinizi kendi ülkenizde yapmak zorundasınız. Nasıl dedim ya? Nasıl yani? Birincisi dediler hani bu tesislere şey sokmuyorsunuz mesela. Nasıl derler? İşte telefon sokulmuyor, o sokulmuyor, gizlilikle uğraşıyorsunuz ama alıyorsunuz uçağınızı başka bir ülkeye test merkezine gönderiyorsunuz ve uçağınızın bütün değerlerini, aslında çok gizli kalması gereken bütün değerleri aslında onlara veriyorsunuz. Sonrası dediler ki sıraya koyuyorlar sizi. Yani adam öncelik vermiyor sana. Önce kendi projeleri. Diyor ki bir sene sonra gelir. Bir sene sonrasında gelen verileri de değerlendiririm. Sana 1,5 sene sonra falan bunu gönderirim. Projelerin uzamasının ana sebeplerinden bir tanesi testlerin yurt dışında yapılmış olması. İster dayanıklılık, ister statik, isterseniz rüzgar tüneli gibi. İşte testlerin yapılacağı merkezler dışarıda olduğunda gönderdiğinizde bunları teker teker otomatikman 3-4 sene zaten sarkıyor dediler. Şimdi projelerin öne çekilmesinin nedenlerinden bir tanesi test merkezlerinin Türkiye'de yapılıyor olmuş olması. İkincisi özgüven arkadaşlar. En zorlardan bir tanesini başardı Türkler. Yani insansız savaş uçağını yaptılar. Yani Fransa Rafale örnek vereyim işte veya işte Avrupa'da uçan Eurofighter dahil olmak üzere birçok projenin içerisinde vardı. Geçmişte de var. Ama bir insansız savaş uçağı yok. İnsansız savaş uçağı deyince çok kolay zannediyor insanlar. Yani kolay bir uçak yapıldı falan zannediyorlar. Değil arkadaşlar. Kolay bir şey değil bu. İnsansız savaş uçağı uçuran bir ülke insanlı savaş uçağı da uçurur. Uçurur mu? Uçurur. Bu kadar net. Bu özgüven mühendislerin üzerinde müthiş bir motivasyon etkisi yarattı. Bunu bir defa net olarak söyleyeyim ben size. Üçüncüsü, birçok projenin içinde yer almak. F-16 projeleri, F-35'in geliştirme projeleri. Bakın F-35'in projesinin içinde olmak bize avantaj sağladı. Belki almak dezavantajlı ama projenin içinde olmak, Türkiye'de belli sistemleri öğrenmek adına F-35 projesi Türkiye'deki özel sektör firmalarına, vakıf firmalarına çok şey kattı. Bunu inkar edemeyiz. Yani bu parayla kazanılacak bir şey değil.
Bu büyük bir tecrübe. Bu tecrübeyi Hürjet'le, Hürkuş'la ve işte mini muharip uçakla şu anda taçlandırıyorlar. Ve bu taçlandırma sistemsel anlamda, yani aerodinamikten bahsetmiyorum, üzerindeki metalden bahsediyorum veya üzerindeki yeni teknolojiden bahsediyorum. Yani görünmezlik teknolojisinden. Bunu da elde etmeyi F-35'ten bahsetmiyorum. Türkiye bu teknolojileri kendisiyle geliştirerek bu noktaya getirdi. Şimdi neredeyiz? Ben size söyleyeyim. Biz şu anda şuradayız. Temel Kotil bir açıklama yapıyor ve açıklama içinde şöyle iddialı bir kelime kullanıyor. Diyor ki yaptığımız uçak bir görünmez uçak. Ve bu uçağı bugünün şartlarında radarlar görmeyecek diyor. Bugünün şartlarındaki radarlar görmeyecek. Belki ileride görebilirler diyor. Yani görünmez bir uçak yaptığını söyleyebilmek ve 2023'e de biz bu uçağı uçurabileceğiz demek özgüvenin ötesine kendi potansiyellerini bildikleri anlamına geliyor. Hatta bugün Temel Kotil çok güzel bir açıklama daha yapmış. Demiş ki biz şu anda hazırız. Neye hazırlar biliyor musunuz? Hangardan çıkmaya hazırız diyor. Yani şunu söylüyor. Mart'ı beklemeyin. Mart 23'ü beklemeyin. 2023'ü beklemeyin. Gelin bir an önce bunu bir hangardan çıkartalım. Bunun size verdiğimiz söz bölümünü geçelim. Bırakın 2023'te biz bunu uçuralım. Çünkü ne kadar önce hangardan çıkartırlarsa arkasından o taksi dediğimiz testleri ve diğer testleri yapabilecekler. Ve 2023'te bu uçağı uçurmayı başaracaklar. Çok basit anlattım ama inanın çok zor. 24 saat esasına çalışan mühendisler. Bazen gittiğimde beni gururlandıran en önemli şey arkadaşlar, o şirketlerde çalışan mühendisler. Hatta şöyle söyleyeyim size. Şimdi motivasyon nedir diye sorarsanız bana, motivasyon nedir diye sorarsanız. Asıl motivasyon yaptığınız işin aileniz ve çevreniz tarafından da takdir edilmesidir derim. Geçen gittiğim bir tesisteki bir mühendis arkadaş bana şunu söyledi. Bu ürünlerin dedi dışarıda bu kadar konuşulmuş olması bizi dedi ayrıca motive ediyor. Yani siz dedi çıkıyorsunuz, televizyon anlatıyorsunuz, diğer arkadaşlar çıkıyor anlatıyorlar. Ve bana oğlum veya kızım şunu söylüyor. Baba sen bu proje çalışıyorsun değil mi?
Seni tebrik ediyorum. Gelip sarılıyor. Babacığım seninle gurur duyuyorum. Veya anneciğim seninle gurur duyuyorum. Mesela geçen gittiğim bir önemli bir Türkiye'nin en önemli tesislerinden bir tanesinin bütün üretimlerin yapıldığı bölümün başında bir bayan arkadaşımız, kadın arkadaşımız vardı. O her şeyin müdürüydü. Yaklaşık neredeyse 20 yıldır o da çalışıyormuş. Çok özgüvenli, çok işine sahip. Düşünebiliyor musunuz? Ona ailesinden birisinin gelip bunu söyleye olmuş olması. Bu askerler için de geçerlidir, bu polisler için de geçerlidir. Bu bütün görevler için geçerlidir. Yani hocalar için de, antrenörler için de, herkes için geçerli. Başarının taklit edilmiş olması. Ama başarıyı anlatmanız lazım, doğru anlatmanız lazım. Biz belki onu anlatıyoruz, hikaye kısmındayız. Yani işin anlatım kısmındayız. Kötüleyenlere rağmen bunu anlatmaya devam edeceğiz. Ama söylüyorum, ben de katılıyorum Sayın Kotil'e. Asıl ürün değil, ben hep ağaca bakın diyorum ya. Ağaç, 6000 tane evlat, 6000 tane pırıl pırıl delikanlı. Çalışanlarıyla on binlerce insan. Her gittiğim tesisi inanın artık tanıyamıyorum. Tanıyamıyorum. İsmail Demir o yüzden yarın okuyun röportajı. Başka bir bakış açısı arkadaşlar. Türkiye yalnızca savunma sanayinde bir yere doğru ilerlemiyor. O yüzden de kavga çok daha büyük olacak. Bakın söylüyorum size. Washington Post, Financial Times ne diyor? Önümüzdeki dönemdeki en önemli seçim Amerikan seçimi bile değil diyorlar. Türkiye'deki seçim diyorlar yani. Bütün Orta Doğu'nun, Balkanların, Kafkasların kaderini belirleyecek diyor. Sebep? Düşünsenize, milli politikalar üretebilen, kendine yetebilen enerji konusunda, ekonomisini toparlayabilmiş, savunma sanayinde ilerleyebilmiş, sanayisini geliştirebilmiş ve üretim potansiyelini arttırabilmiş, eğitim seviyesini yükseltmiş, demokrasi seviyesini yükseltmiş, adalet seviyesini yükseltmiş, cazibe merkezi haline gelmiş bir Orta Doğu'nun, Balkanların, Kafkasların tam göbeğinde, stratejik noktada olan bir Türkiye. İsterler mi, istemezler mi? Kavga böyle başlayacak. Çok fazla sivrildik arkadaşlar. O yüzden de çok kuvvetli geliyorlar. Bu Yunanistan'ın sıklıkla üstümüze gelmesinin yalnızca Yunanistan olduğunu olmadığını yıllardan beri söylüyorum. Söylüyorum. Çünkü bir yerde bizi tam olmadan ağaçtan düşürmeye çalışıyorlar.
Yok arkadaşlar. Sabredeceğiz, çalışacağız, mücadele edeceğiz ve biz bu dönüşümü sağlayacağız. Daha önce kaçırdığımızı bu sefer ilk yüzyılda yakaladığımız, 1923'ten yakaladığımız, 1938'e kadar yakaladığımız o ivmeyi bugün de devam ettireceğiz arkadaşlar. Yok öyle geri adım attırmaları falan mümkün değil. MMU'nun şifresi ne biliyor musunuz? İnsan. MMU'nun şifresi insan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.